Tabii ki Cemalcan önde Acun abi yani. Barış'ı hiç sevmiyorum Ece, hiç.
Ben de hiç
Cemalcan, evet, farkı korudu.
<laughs> Ay Barış neredesin ya? Suyun altında mı kaldın? <laughs> Ha, ha, öyle he he.
Hemen gelip tak tak atar.
Ha. <laughs> Bize bak. Ha, ha, öyle he he.
Hemen gelip tak tak atar.
Ha. <laughs> Bize bak. Melis ben. <laughs> Melis'e bak. Ay Melis benim. Bize Meryem taklidi yapar mısın?
Hayır hayır Melis. Melis alacaksın kesinlikle Melis. Hayır hayır Melis. Melis.
Bize Meryem taklidi yapar mısın?
Hayır hayır Melis. Melis alacaksın kesinlikle Melis. Hayır hayır Melis. Melis.
Sevimsiz Erman ve oğlum Cemalcan yarışıyor. Bak canıma bak canıma. Ay düşersin inşallah. <laughs> Oha! Duydun? Ay gördün mü nasıl duamın kabul olduğunu? İşte böyle suyun içinde göremeyiz seni. Koçum benim be. Sevimsiz Erman ve oğlum Cemalcan yarışıyor. Bak canıma bak canıma. Ay düşersin inşallah. <laughs> Oha! Duydun? Ay gördün mü nasıl duamın kabul olduğunu? İşte böyle suyun içinde göremeyiz seni. Koçum benim be. <laughs>